Uluslararası Bilim Teknoloji ve İnovasyon Festivali başladı. Festival Bahçeli Evler on beş Temmuz Şehitleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde düzenlendi. Yapay zeka projeleriyle bilimsel ve teknolojik yarışmaların olduğu festivale yabancı akademisyen ve öğrenciler de yoğun ilgi gösterdi.
Bu senenin yarışmanın konusu da Rapid Relay. Ee, bu Rapid Relay yarışmasının e, ana e, robotu olan Swishbot e, doğru yerlerde topları toplayıp e, hedefe atmaya çalışıyor ve bir dakikada bunu gerçekleştirmeye çalışıyor.
İklim değişikliği hakkında farkındalık oluşturmak için yaptığımız çöpten adamımızdır.
Robotik teknolojiler, yapay zeka, iklim değişikliğiyle mücadele. Gençler Uluslararası Bilim, Teknoloji, İnovasyon Festivali'nde bir araya geldi. Projelerini tek tek sergiledi.
Bahçeli Evler on beş Temmuz Şehitleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin üçüncü kez ev sahipliği yaptığı festivale yabancı bilim insanları da katıldı.
Şu şekilde çalışıyor. Ee, yağmur sensörü yağmuru algılıyor ve motoru sinyal gönderiyor. Bu motor burada bir branda var olduğunu sayarsak bu brandayı aşağı doğru indiriyor. Ee, ben kendi yaşadıklarımdan yola çıkarak bunu tasarladım bu arada.
Orta ve lise öğrencilerinin mühendislik becerilerini sergilediği festivalde bilimsel ve kültürel etkinlikler de sergilendi.
Ideathon, Hackathon, Vex Robot yarışmaları yapılıyor. Daha çok yapay zeka ağırlıklı projeler üretiyorlar.
Kur'an harflerini yazılım üzerinden dizme oyunu tasarladık abi. Burada gördüğünüz Kur'an harflerini sırasıyla en hızlı ve en doğru şekilde dizmeye çalışıyorsunuz. Bir ay, iki ay, üç ay falan uğraştık abi.
Öğrenciler projelerini yarıştırdı. İlk üçe girenlere de ödül dağıtıldı.
Hedef olarak e, Toplum beş sıfır hedefini e, göstermeye çalışıyoruz. O yolda elimizden geldiğince e, üretmeye çalışıyoruz.